Herkese merhaba. Bugün Nespresso kahve makinesinde hot chocolate yani sıcak çikolata yapacağız. Eğer Nespresso Atelier kahve makinesine sahipseniz yanında gelen bu tarif kısmından nasıl yapacağınızı görebilirsiniz. Ancak bu tariflerle sınırlı değil, kendiniz de farklı yorumlar katabilirsiniz. Ancak temel olarak buradaki tariflere uygun davranmanız daha kolay iş yapmanızı sağlayacaktır. Şöyle yakından bakarsak, kahve makinesiyle beraber gelen bardağımızda ölçüyü kolaylaştırmak için iki tane yer göstermiş. Önce burada göstereyim ben. Ondan sonra bardakta nerede olduğunu göstereceğim. 80 tariflerde genellikle 80 mil ile 100 mil arasında süt oranları var. Kulpun iç kısmında kalan dip çizgisi 100 mil, kulpun dış kısmında kalan dip çizgisi 80 mil. Umarım buradan anlaşılıyordur. Cümle olarak anlatmak kolay değil ama gördüğünüz zaman kolaylıkla anlayacaksınız. Bardakta gösterelim. Bardağın dış sap kısmının bitiş çizgisi 80, iç kısmında kalan ise 100.
Zaten orada bombe var.
Bombenin bittiği yer aslında 100 mil. Sadece şurayı, yani buradaki çizgiye göre doldurabilirsiniz. 80 mil için ise tam sapın dip bitiş kısmını görebilirsiniz. Şimdi buradan benim tartım var. O yüzden ben tartarak yapıyorum. Şimdi burada nasılmış tarifimiz? Öncelikle burada bardağımız 100 ml süt önce koyuyoruz. Sonra 20 gram çikolata koyuyoruz. Sonra neydi? Hot form'u kullanacağız. Buradaki hot form işareti makinamızın üstünde hot foam şeklinde yazıyor. Bunu kullanarak yapacağız. Bu çırpma işlemini aktif hale getiriyor. Evet, şimdi deneyelim. Yapacağımız şey öncelikle 100 ml kadar. Hakikaten bakalım doğru muymuş? Tam dediği gibi sapa denk geliyor. 106 mil oldu. Yaklaşık. Doğru. Yani 100 mil hakikaten dediği gibi denk geliyor. Şimdi 20 gram kadar da çikolata ilave edeceğiz. Sanırım 4'e yakın olması lazım. Emin değilim. Şimdi 2 attım. 3, 4. Kırdığınız zaman 4 parçası 20 grama tekabül ediyor.
Parçası 20 gram. Ha, evet doğru. Bir kare 5 gramdı.
Evet, yaklaşık diyelim ama yani kare şeklinde ölçmemiz biraz zor.
Kare şeklinde bölemedik çünkü hava çok sıcak.
Erimiş. Çikolatamızı ilave ediyoruz. Şimdi buradan suyun arka kısmına takılı olan çubuğumuzu alıp ucuna yerleştiriyoruz.
Ucundaki tık diye oturuyor mu? Öylece geçiyor mu?
Geçiyor, tık diye oturmuyor. Aşağıya indiriyoruz. Suyu tekrar takmayı unutmayın. Yerleştirdikten sonra burada kahvesiz bir işlem olduğu için herhangi bir kahve ilave etmiyoruz. Tek yapmamız gereken hot foam kısmına tıklayarak çalışmasını sağlamak. Şu an hazır konuma geçti. Hot foam'a bastığımızda çırpımız çalışmaya başlıyor.
Şu an ısı vererek çikolatanın tamamen erimesini ve sütü ısıtmasını sağlıyor. Bir taraftan çırpıyor. Ucundaki çırpıcıdan da sıcak buhar vererek hızlıca sütün ısınmasını sağlıyor. Şu an elimi dokunduğumda ısındığını hissediyorum. İçindeki sensörlerle tahminim olduğunda evet işlemimiz tamam diyor. Clean lambası yanıyor. Buradaki fırçayı temizlememiz anlamına geliyor. Bunu temizlemeden tekrardan işlem yapılamıyor. Önce çıkartıyoruz ve sadece suya söndü çıkardığımız zaman suyla temizliyoruz.
Clean lambası söndü çıkartıyor.
Temizledikten sonra tekrar yerine kullanacağımız için takıyoruz. Şu anda sıcak çikolatamız hazır. Tadına bakalım. Oh, gayet güzel. Tabii ben biraz bitter çikolata seviyorum. Bu eşim için. <laughs> Biraz daha bitter çikolatayla bence daha güzel olabilir. Herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.